Ve kapatılmış partiye çalışıyoruz.
Kürtlerin talihsizliği sözcülerinin solcu olmasıdır. Kadın Kürt milletvekillerine bak. Güneydoğu Anadolu'daki bir Kürt kadınına bak. Temsil ettiği kadına milletvekili olan kadın benziyor mu? Ne sözü benziyor, ne tavrı benziyor. Kürtler Müslüman mümessillerle temsil edilmiyor. Solcularla temsil ediliyor. Onun için onlar ölçüleri İslam olmak şartıyla bir talepte bulunmuyorlar. Onlar bir ayrılığa medar olmak üzere yavaş yavaş ayağıma yer edeyim, gör sana neler edeyim. Söyleyeyim mi onların maksadının ne olduğunu?
Lütfen.
Onların maksadı temeldeki Kürt halkı, dindar Türk Kürt halkı için söylemiyorum. Mümessilleri için söylüyorum. Onların gayeleri ayrılıktır.
O mümessiller bir yüzde yediyi temsil ediyorlar yalnız.
Bunu kekeme bir üslupla söylüyorlar. İslam şeriatına düşmanlık edenler de Tanzimat'tan itibaren kekeme söylüyorlardı. Yarım ağız. Yavaş yavaş fırsat buldukça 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 aldılar. Bir bardağa bir damla taşırmıyor. Ama evvelki damlaların üzerine binen son bir damla taşırıyor.